Hop düştü.
Kenan abi beceremiyorsun be.
Adam Ankara'dan geldi, İstanbul'daki balıkları topluyor.
Yani abi daha da yaranamıyoruz.
Maşallah.
Abi ben yedili atıyorum abi.
Aha. Bir tanesi düştü. Kenan abi göstereyim dedi ama.
Evet, doğru söylüyorsun.
O daha önce görmüştü gerçi.
<laughs> Ekip çalışıyor. Burada da var.
Oradan dönüp buraya.
Evet arkadaşlar. Ayın kaçı bugün? 30'u mu?
30'u yapıştı.
Evet, 30 Kasım'da Cinolar geliyor.
Evet arkadaşlar, Umur yerindeyiz.
Evet, bu tarafta da. Evet abim, Yılmaz abi yine aldı.
Yılmaz abi kaldır bir.
Yılmaz abi görelim Yılmaz abi.
Kaldır balığı bir görelim abi. Hey maşallah.
Ay maşallah be.
O ne ya?
Güzel.
Kaç kilo ya?